Bir doğrusal denklem sorusu. Başlangıçta 5 litrelik bir bidonumuz var. Pet şişemiz var. 10 saniyede bir parça gitmiş. 20 saniyede 2 parça. 30 saniyede 3 parça. Yani 10 saniyede bir parça. Öğretmenimiz bu pet şişeyi 20 parça yaptığı için, şurada yazıyor 20 eş parçaya böldüğü için 200 saniyede 20 parça su akacaktır. Bu 20 parça suyun litre değeri 5 litre. 200 saniyede 5 litre su akıtan bir musluk, aşağıdaki musluklar 1 saniyede 5 bölü 200 litre su akıtacaktır. Yani 200'e bölmek zorundayız. 5'i 200'e böleceğiz. Bu da 5 ile genişlettiğimizde binde 25, yani 0,025 litre hıza sahip olacaktır. Yani 1 saniyede 0,025 litre hızla suyu boşaltacaktır. Yani denklemimiz y eşittir 5. 5 başlangıç değeri demek. Eksi 0,025 x olacak. Burada da 0,025 değişim hızı, yani 1 saniyede ne kadar suyu boşalttığımızı gösteriyor. Niye eksi yazıyoruz? Çünkü su eksiliyor. Bize geriye kalan suyun miktarı dendiği için 5 eksi 0,025 x denmelidir. Cevapta ise, yani C şıkkında ise 0,25 denmiş. Bu yanlış. Bize sorulan cevap Bursa. Diğerlerine kısaca göz atalım. Su bağımlı değişken, zaman bağımsız değişken. Zamanı değiştirdikçe suyun azaldığını göreceksiniz. Yani zaman geçtikçe su azalacak. Doğru. Su azaldıkça zaman geçmeyecek. Yani suyu kaldırıp dökerseniz zaman hızlı akmaz. Oradan bağımlı bağımsız değişkeni düşünebilirsiniz. 1 dakika sonunda, yani 60 saniye sonunda ne olmuş? 200 saniyede %100 akarsa 60 saniyede bunun yarısı olduğunu görüyorsunuz. 200'e %100, 60'a %30 su akacaktır. Bu da doğru. Tamamı 200 saniyede bittiğine göre 200 saniye 3 dakika 180 saniye yapar. 3 dakika 20 saniyede de suyun tamamı boşalacaktır. Cevabımız Bursa.